Selamlar, ne haber, nasılsın? Bugün yeni konu Newton'un hareket yasalarına başlıyoruz seninle. Artık bu mikrofon birazcık burada duracak. Çünkü burada durunca biraz ses hafif yalpalanıyor. Hani daha iyi sesimiz gitsin diye. Evet, Newton'un hareket yasaları. Ben sana söyleyeyim, A Y T'de bile gelse çok rahat yapabileceğim bir yer. Çünkü T Y T gibi konuşacağım ama aslında A Y T'ye de bulaşacağım bayağı. İstersen bak neler yapacağımıza bir bakalım mı seninle? Şöyle bazı şeyler göstermek istiyorum Ö S Y M'nin çok sevdiği. Özellikle etki tepki yasası. Geçen seneki arkadaşlar bilir. Eşit çocuğum, eşit. Eşit birlikte sorgulamayın. Newton'un hareket yasası bu yasaya çiğneyebilen yok. Hani şu an çiğnemeye çalışıyorlar belki. Belki elli yıl sonra çiğneyeceğiz o kanunu ama şu an çiğneyemiyoruz. Etki tepki büyüklük olarak her zaman eşit artık. Bunu sınavda gördüğün an eşit al. Uğraşma. Çok dedik ve, ve bak bunu dedim. Bunu en az elli defa söyledim. Geçen sene iki soruda çıktı bu. Bu bilgi iki soruda çıktı ve çocuk gördü, çat dedi, eşit dedi, geçti. Tamam. Büyüklük olarak eşit. Neyse. Ee, özellikle şu sayfa bak. Şu sayfa. Ö S Y M bu aralar çok sormaya başladı bu işleri. Burayla hakkında konuşacağız. Bu şeyleri yorumlamakta. Üst üste cisimlerden konuşacağız ama kazanımlarda şöyle bir laf geçiyor. Şimdi göstereceğim. Yani bu işin T Y T'de geleceği falan yok. Gelmemesi lazım. Kazanımda dediği bir laf yüzünden. Sonra seninle beraber güzel test soruları konuşacağız. Ve bu işi bayağı bitireceğiz. Yaklaşık kaç sayfa? on yedi sayfalık bir doküman bu. Yani bittiğinde bayağı işimiz bitmiş olacak. Gel seninle bir kazanımlara bakalım mı? Bakalım ya neler varmış. Kitabında da var tabii ama kitabı olmayan arkadaşlar vardır. Sonra hocam niye bunu anlatmıyorsun sen <laughs> derlerse diye bilgi vermek iyi olur. Ne diyor? Temas gerektiren ve gerektirmeyen kuvvetlere örnek vereceğiz. İşte kütle çekim kuvveti, zayıf nükleer kuvvet, cart curt bir şeylere. Sürtünme kuvvetini açıklayacağız. Statik ve kinetik. Bu önemli. Bunların bir kavramlarını anlaman lazım. Çünkü statik ve kinetik farkını öğrenmen lazım. Bunları karşılaştıracağız. Sürtünme kuvvetinin günlük hayattaki avantaj ve dezavantajları. Bak lafı gelmişken söyleyeyim sana. Sürtünme kuvveti her zaman harekete ters yöndür. Sürtünme kuvveti her zaman hareketi yavaşlatır gibi bir düşünce varsa şu an bunu unut. Böyle bir şey yok. Yapacağız. Avantajları da var, dezavantajları da var. Ama hepsini anlayacaksın. Bir cisme bir cisme etki eden aynı doğrultuda kuvvetlerin bileşkesini hesaplayarak cismin öteleme hareketini açıklayacağız. Ha bak, az önce dedim ya üst üste cisimlerde niye yok diye. Şu laf yüzüne bak. Kuvvet, ivme ve kütle arasındaki ilişkiyi açıklar. Bak ne diyor? Tek, tek kütle ile yapılan uygulamalar dışında matematiksel hesaplamalara girilmez diyor. Yani Tek kütle. Belki yorumsal olarak sorabilir onu ama T Y T'de bunu soracağını zannetmiyorum. Hani belki A Y T'de gelir ama dediğim gibi dinamiği her yerde kullandırıyor adamlar. Ee, T Y T'de gelirse de bana göre yorumsal gelecek yine. Ama hani T Y T'de ben üst üste cisim bekler miyim? Beklemem. A Y T'de bekler miyim? Beklerim ama nasıl yorumsal. Belki bir deney içeriğinde verebilir. Ama konuşacağız, merak etme. Ne demiş? Etki tepki kuvveti örneklerini açıklar. Bu kuvvetlerin gösterilerini sağlar. Ben şimdiden şuraya koyayım. Eşit. Bak ne sorarsa sorsun eşit. Bak bunu otuz defa söylüyorum her yerde. Tamam. Şimdiden bak bir bilgi kazandın yani. Etki, etki, etki kuvveti tepki kuvvetini her zaman büyüklük olarak eşittir. Ne yaparsan yap. Şimdiden bol bol söyleyeyim de yeri geldiğinde hocam niye eşit oldu demeyin bana. Durum bu. Dilersen başlayalım. Hadi bakalım. Sana iyi çalışmalar, bana iyi anlatmalar. Hadi start verelim ve kuvvet kavramıyla başlayalım. Canavar gibi öğreneceğim bak. Harbiden çok güzel öğreneceğim. Mantığını verebildiğim kadar vermeye çalışacağım sana. Hadi.